Evet değerli hayırseverler, Ramazan iki bin yirmi beş programımız dahilinde e, bu sefer yolumuz Afganistan'a düştü. Burada e, bir köyümüze gidiyoruz. E, Cevizcan eyaletine, köylerde, kırsalda e, yetim, mağdur e, çocuklarımızı giyindirmeye, bayramlık elbiselerini e, vermeye gidiyoruz. Üst, bir de ayakkabısı, bir de hangi çocuğa ait yaşı ve ismi de. Değerli hayırseverlerimiz, e, hayırlı Ramazanlar. Şu anda Afganistan'dayız, e, Şibirgan'da Ramazan iki bin yirmi beş programı dahilinde buraya geldik. Burada e, yetim, mağdur, kimsesiz çocuklarımıza bayramlık elbiselerini ayarladık ve bu bayramlık elbiselerimizin içerisinde alt, üst ve ayakkabıları olmak üzere bu çocuklarımıza e, giyimlerini kendi yaşlarına, boylarına göre diktirip kendilerine teslim etti, teslim ediyoruz. E, bu bölgede e, aşağı yukarı bin beş yüz e, çocuğun olduğunu e, söylediler. Biz e, şu anda yüzün üzerinde e, kız ve erkek olmak üzere çocuklarımızın giyimlerini alacağız. Alt ve üst e, elbiselerini e, terzide bunların üzerine diktirilip e, alındı. İnşallah sizlerin sayesinde bu kardeşlerimiz bayramlık elbiselerini e, almış olacaklar. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabıları, üstleri e, baya bir e, şey içerisinde. İnşallah sizlerin sayesinde bu bayramda sevinmiş olacaklar. E, ayakkabılarıyla, üstleriyle e, giyimlerini tamamlamış olacağız. Şimdi çocuklarımızı giydireceğiz ve hep birlikte bu çocuklarımızın mutluluğuna şahit olacağız.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Bu çocukların sevincine hep birlikte ortak olduk. Afganistan'da ta binlerce kilometre uzaklıkta sizlerin sayesinde bu çocukların bayramlık elbiselerine sebep olduk, vesile olduk. Şu anda e, Afganistan'da, Cevizcan'da, köylerde e, giyim yardımlarımızı yaptık. Yola çıktık. İnşallah buradan da zekat ve sadakalarımızın dağıtımı için ailelerimize gidiyoruz.